Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni ve bence merak edildiğini düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Video merak ediliyor dediğime bakmayın, aslında bu ürün çok merak ediliyor. Kim? iPhone 17 Pro Max, hem de kozmik turuncu rengi. Şu anda elimde, dün teslim aldık. Gerçekten çok heyecanlıydı böyle ilk kez gördüğümde. Ben turuncuyu çok seviyorum. İnanılmaz hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim. Ama bugün biraz dedikodusunu yapacağız. Zaten başlıktan da gördünüz. Yeni bir seriye başlıyorum. Bunun da ilkini iPhone 17 Pro Max ile yapmaya karar verdim. Biraz telefon dedikodusu yapacağız. Neden? Çünkü zaten herkes her şeyi anlatıyor. Özelliklerden bahsediyor, yeni neler var bahsediyor. Biz de bunlardan bahsedeceğiz, evet. Ama biraz böyle Apple'ın kulağını çınlatarak şimdiden Tim Cook'tan çok özür diliyorum. Şimdi başlayalım 17 Pro Max'ten bahsetmeye. Tepe kamerama da geçiyorum. Elimde görmüş olduğunuz bu model ki şu an bence bu ışıkla harika gözüküyor. 17 Pro Max'in kozmik turuncu rengi. Gerçekten ben turuncuyu çok seviyorum. O yüzden aşırı hoşuma gitti. Tabii herkesin zevkine hitap eder etmez hiçbir fikrim yok. O konuda bir şey söyleyemem ama ben çok beğendim. Çok da severek kullanacağım açık söylemek gerekirse. Telefonu şimdilik şöyle kenara koyalım ve önce kutusundan bahsedeyim size. Geçtiğimiz yıl iPhone ön yüzünü kullanırken bu yıl kutularda arka yüzünü kullanmış. Çünkü tasarımda arkada gerçekten ciddi değişiklikler var. Kutunun hemen yanında böyle turuncu detayları görüyoruz zaten. Şimdi sizin için kutuyu açacağım. Açtığımda büyük bir sürprize karşılaşmayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinden zaten telefonun kendisi ve bir de şarj kablosu çıkıyor. Bir de sim iğnemiz var zaten standart. İşte arkada ufak tefek belgeler var. Böyle bir kutu içeriğiyle. Şimdi kutunun pek bir önemi yok. Gelelim iPhone'un kendisine ve bu turuncu rengi konuşmaya başlamaya. Önce neden turuncu, biraz bunu konuşalım. Turuncu olmasının sebebinin aslında arkasında yatan pek çok farklı etmen var. Neden? Şimdi bildiğimiz bir sürü lüks marka dünya çapında, hatta pek çok isim turuncu rengi bir konsept olarak, hatta lüksün bir simgesi olarak kullanıyor. Apple da bu yıl bu lüks algısını bence kendi tasarımına ve kendi markasına uyarlamak için 17 Pro Max, yani serinin en üst segment telefonunda bu turuncu rengi tercih etti. Hemen gözünüzün önünde canlandırın. Turuncu deyince aklınıza gelen birkaç ikonik simge veya isim var. Neler bunlar? Tabii ki Hermes'ler. Hermes'in hem logosu turuncu hem de turuncu Hermes bag'ler gerçekten inanılmaz bir lüksün sembolü. İkinci olarak benim aklıma gelen kesinlikle Lamborghini arabalar. Tabii ki bu çok lüks, yani belki de dünyanın en lüks araba markalarından bir tanesinin renginin tercih ediliyor olması bunda çok büyük bir etken. Ve isimlerden örnek vermek gerekirse Taylor Swift ve Max Verstappen dediğimiz zaman bence aklınıza kesinlikle turuncu renk geliyor. Adamın bir Orange Army'si var, yani fan kitlesinin bile bu iki ismin isimlerinde turuncu renk var. Bu yüzden turuncu eşittir lüks markalar, kendini özel hissetme ve dünya çapındaki isimlerle bağdaşıklık anlamına geldiği için bu yıl Apple bu rengi tercih etti. Bir de tabii hepiniz gördünüz, Dua Lipa ile bir işbirliği yaptılar bu modelde. Dua Lipa'nın konser turundan ve backstage'den paylaştığı fotoğraflarda 17 Pro Max'i kimse de görmüyorken ilk kez Dua Lipa'da gördük. Hatta lansmanla birlikte bu fotoğrafları Instagram'da servis ettiler ve milyonlarca like aldı. İşte çektiği videolar, biraz sonra benim bahsedeceğim böyle farklı kamera ve fotoğraf çekme özellikleri kesinlikle Dua Lipa'nın tanıtımıyla gerçekten dünyanın böyle zirvesine oturdu. Apple için neredeyse ikinci bir lansman yaptı demek hiç yanlış olmaz.
Şimdi renkle ilgili görüşlerden bahsettik. Tabii böyle çok iş adamlarının, bakanların vesaire kullanabileceği bir renk olmadığı için de özellikle maskülenite tarafında sınırlarını korumak isteyen insanlar kesinlikle bu rengi değil, beyazı ve maviyi tercih edecektir. Mavi dediğime bakmayın, böyle güzel bir lacivert rengi var bir diğer rengin. Ben asla tercih etmem. Bu renk varken bunu kullanmaya devam ederim. Ama tabii mavinin de beyazının da alıcısı olacak. Bu arada benim takip ettiğim kadarıyla, madem dedikodu yapıyoruz, her şeyi açık ve net konuşalım. Birkaç böyle Türkiye'de ünlü tanınmış isme Apple tarafından beyaz renk telefonda gönderilmiş ve biraz da beyazı promote etmeye çalışıyorlar gibi hissettim. Bence satışlar konusunda bu üç renk arasında en böyle düşük kalacak renk beyaz olacak. Çünkü beyaz telefon hem çok tercih edilmiyor hem de karşısında turuncu ve mavi gibi, yani lacivert gibi çok güçlü iki tane rakibi var. O yüzden bence biraz beyazı desteklemeye ihtiyaç duyuyorlar. Ama bu benim tamamen şahsi fikrim. Bu konuda herhangi bir dayanağım yok. Şimdi biz hiç teknik özellik konuşmayacak değiliz tabii ki. Konuşacağız. Neyi konuşacağız? Materyali konuşacağız. Ben şu anda yaklaşık bir senedir 16 Pro Max kullanıyorum. Son 2 senede, yani 15 ve 16 serilerinde Apple ısrarla titanyum kasayı tanıttı, övdü ve bize aşıladı. Ama şu anda 17 Pro Max'e baktığımızda elimde görmüş olduğunuz bu cihaz tamamen tek parça alüminyum bir gövdeye sahip. Bunun sebebi ne diyecek olursanız, yani ne oldu da Apple bir anda titanyumu bıraktı, işte öve öve bitiremediği bir materyalden vazgeçti ve yepyeni bir materyale geçti. Bunun sebebi kesinlikle ısıyı doğru dağıtabilmek. Telefon 16 ve 15 serilerinde ısıyı daha doğru bir şekilde yansıtamadığı ve yayamadığı için ısınma problemleri yaşıyor. Hatta şarj esnasında biraz böyle hızı düşürmekle, hatta oyun oynarken ekstra ısınmalar, ufak tefek böyle ekran çözünürlüğünde düşmeler yaşatabiliyordu kullanıcılarına. 17 Pro Max'te alüminyum gövdeye geçerek bu sorunun önüne geçmek istedi aslında Apple ve belki de doğru yapmış olacak. Ama tabii bunu biraz telefonu kullandıktan sonra öğrenebileceğiz. Şu an hepimiz için bu cihaz çok yeni. Herkes son birkaç gündür kullanıyor. Elbet böyle önümüzdeki birkaç ay içerisinde özellikle güzel teknoloji kanalları bu testleri yapacaklardır. Eminim. Bir tanesi de benim eşim, biliyorsunuz ki şu anda kendisinin 17 Pro Max videosu diğer videolardan daha sonra yayınlanmasına rağmen çok güzel izlendi. Diğerlerinden sonra yayınlanmasının sebepleri var. Onlara kendisi değiniyor zaten. Oralara çok girmeyeceğim. Bu bir dedikodu videosu olsa da çok ben karışmayayım o tarafa. Ama gerçekten o videoyu da size tavsiye ederim. Daha teknik detaylar için izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci konuya. Bu beni üzdü açık söylemek gerekirse. Dış tasarımdan bahsediyoruz madem. Birkaç tweette turuncu renkte değil ama bu lacivert, yani koyu olan renkte gördüğüm kadarıyla Apple Store'larda böyle birkaç günlüğüne teşhir ürünü olarak kullanılan telefonların arkalarındaki görüntüleri yanlara koyarız. Böyle çizikler, vuruk izleri gibi, sanki renk atması gibi kenarlarda ve arka özellikle şu yüzeyde bazı renk değişimleri görülmüş. Bunlar bariz çizikler. Yani telefonu eğer kılıfla kullanmazsak benim aklımda alüminyum gövdede böyle çiziklerin çok daha kolay olabileceği riski canlandı.
Takdir edersiniz ki sizde de mutlaka canlanmıştır. O yüzden bilmiyorum yani mutlaka telefonu kılıfla kullanmanın bir avantajı olacağını düşünüyorum. Bunun için de hemen elimde görmüş olduğunuz bu şeffaf MagSafe'li kılıfları tercih edebilirsiniz. Hatta sizin için açıklamalar kısmına da koyacağım. Şöyle takmış olayım. Telefon bu arada şeffaf kılıfla da çok güzel duruyor bence. Ben böyle kullanmaya devam edeceğim. Açıklamalar kısmından gidip bu kılıfları tercih edebilirsiniz. Biraz daha uygun silikon modelleri var. Biraz daha böyle kalın materyal modelleri var. MagSafe'li modeller. Fiyat olarak biraz değişiyorlar ama kesinlikle bence 17 Pro Max'leri kılıfla kullanmamız gerekecek. Güzel bir renk almışken de şeffaf kılıfları tercih edebilirsiniz demiş olayım. Şimdi gelelim Apple burada hangi farklılıkları yaptı? Biraz da telefonun güzel özelliklerinden bahsedelim. Şöyle ön yüzünü çevirdiğim zaman ekranla ilgili söyleyebileceğim birkaç farklı detay var. Ekranla başlayıp kameraya doğru geçelim isterseniz. Şimdi dış tasarımdan bahsettik. Gelelim ekran tarafına. Ekran 120 Hz'lik bir yenileme hızı sunuyor bize 3000 nit parlaklıkla beraber. Tabii 16 Pro Max'e göre biraz daha parlak artık ekran ve işte güneş altında vesaire böyle daha iyi bir deneyim sunuyor 3000 nitle geldiği için. Kamera tarafına baktığımız zaman da 48 megapiksellik bir ana kamera, 8x'e kadar kaliteli zoom yapabilme özelliğini de 17 Pro Max'lerde artık görüyoruz. Aslında 40x'e kadar zoom yapabiliyor. 8x detayları kaybetmeyen versiyonu. 40x'e aldığımızda da çekerken büyük oranda detaylar kayboluyor ama fotoğraf çekiminden sonra galeride daha net bir fotoğraf karesi görmüş oluyoruz. O yüzden 8x ve 40x zoom özelliklerinden de size bahsetmiş olmak isterim. Fakat bunun dışında asıl konuşmamız gereken iPhone 17 Pro Max'lerle artık yepyeni bir özellik bizim oldu. Geçen sene hemen şu yandaki kamera butonu gelmişti 16 serisine. Kullandın mı diye soracak olursanız ben bir senedir 16 Pro Max kullanıyorum. Elimin birkaç kere çarpması dışında ne aklıma geldi ne de kullandım. Geçen sene de hep birlikte zaten bu özelliği çok eleştirmiştik. Ama 17 Pro Max'e öyle bir özellik gelmiş ki, hatta öyle iki özellik gelmiş ki ben 24 saattir kullanmama rağmen aşırı sevdim. Hemen sizinle beraber göstereyim neymiş bu özellik diye merak ettiğinizi duyar gibiyim. Kamerayı açıyoruz. Kamera ikonumuz da değişti bu arada. Eski iPhone modellerine göre 17 Pro Max'in artık yeni bir kamera butonu var. Kameranın arayüzü bir miktar değişmiş. Şurada da en son fotoğraf çekmişim, o gözüküyor zaten. Arayüzün değişmesiyle birlikte sunduğu özellikler de bir miktar değişmiş. Şimdi denemek için sizinle ekran kaydını da açtım. iPhone 17 Pro Max'in sunduğu yeni kamera özelliklerini birlikte deneyeceğiz. Ön kamerayı açtığımda ve şöyle karşıma getirdiğim zaman aşağıda bulunan şu iki butonla birlikte daha geniş açılı bir fotoğraf ve selfie çekebiliyorum aslında. Ve şimdi ikinci özelliğe geliyoruz. Benim en sevdiğim, artık telefonu dik tutarak böyle yatay selfie'ler çekebiliyoruz. Bunun için eskiden telefonu şu şekilde yan tutmamız gerekiyordu. Ama artık bu devir de geride kaldı. Artık telefonu şöyle dik tutarken aynı şekilde hemen butona basarak yatay selfie'ler çok kolay çekebiliyorum. Bu bence gerçekten güzel bir özellik. İşte telefonu yan tutuyorduk, nasıl çekeceğiz? İşte ses tuşuna mı basacağız? Nasıl bir görüntü olacak? Fotoğraf nasıl çıkacak? Kamerada nereye baktım? Sağa mı baktım? Sola mı baktım? Ekrana mı baktım? Dertlerini tamamen ortadan kaldırmışlar. Biraz şımarıkça geldiğinin farkındayım kulağa ama Güzel özellik. Yani denerseniz ve kullanırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız kesinlikle. Bir de video tarafında yeni bir özelliğimiz var. Onu da hemen şöyle göstereyim. Videoyu açtığımda ve ön kamerada olduğumda çift çekim özelliğine tıkladığım anda yukarıda aynı şekilde ön kamera için bir çerçevede kendimi görüyorum. Fakat yine ana kamera yani arka kamera çekim yapmaya devam ediyor. Bu şekilde konserlerde, etkinliklerde ya da işte sevgilinizle, eşinizle keyifli videolar çekebiliyorsunuz. Kamera özelliklerine de değindikten sonra yapay zeka tarafına gelelim. Burayı ne yalan söyleyeyim biraz çekiştirmek zorundayım. Çünkü yapay zeka özellikleriyle çok büyük farklar yarattığını söyleyen ve anlatan Apple maalesef Türkiye'de bu özelliği hizmete sunmadığı için, sunacağına dair söylentiler de var ama hiç belli değil tabii. Şu anda biz bundan faydalanamıyoruz. O yüzden bizi ilgilendiren bir şey yok. Çok da buraya değinmeyeceğim. Buraya geçelim. Şimdi gelelim batarya tarafına. Apple gün boyu kullanımda 16 Pro Max'e göre yaklaşık %20'lik gün içi kullanımda daha iyi bir pil ömrü sunduğunu iddia ediyor. Bunu tabii deneyip göreceğiz. Şu an bir şey söylemek zor. Bu Apple'ın iddiası. Bir yandan da tanıtım materyallerinde 39 saate kadar 17 Pro Max'le birlikte video oynatabileceğimizi bize söyledi. Tabii bunu kim dener kesintisiz bilmiyorum. Bunu denemek lazım. Onlar mutlaka denemişlerdir. Ama anlamamız için güzel bir metrik bence. Böyle Apple'ın ilk gün lansmandan sonraki web sitesi içeriğinde bile bu özellikten bu şekilde bahsetmişlerdi. Benim de üstümde kalmasın. Madem her şeyi konuşuyoruz size söylemiş olayım bunu. İşte Siri biraz daha akıllı, yapay zekayla daha iyi şeyler var falan. Keşke bunları da konuşabiliyor olsaydık ama maalesef şu an için mümkün değil. Telefon böyle, bilmiyorum. 120 bin lira baz modeli, 170 bin lira 1 TB, 2 TB falan dediğimiz zaman çıkılan rakamlar. Gerçekten iddialı rakamlar. 120 bin lira verip 16 Pro Max'inizi ortalama varsa eğer 90-95 bine satıp 25-30 bin lira daha farkla bu modele geçiş yapabiliyorsunuz. Bu rengi kullanmak isteyenler, işte en yeni iPhone'u kullanmak isteyenler kesinlikle tercih edeceklerdir. Ama ne kadar gerek var tabii ki tartışılır. Bu böyle bayağı büyük bir tartışma konusu. Ben sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum bu arada. Madem dedikodu yapıyoruz dedik, çayınızı kahvenizi aldınız. Siz de ne olur yorumlar kısmına yazın. Şöyle telefonu yan tutmuşken de söyleyeyim. Telefon ele kesinlikle oturuyor ama ince falan değil. Yani iPhone 17 serisinde Air çok ince bu arada. Onun da videosu gelecek. Orada görürsünüz. Onunla bunun arasında dağlar kadar fark var diyebiliriz. Hiç de yalan olmaz. Onu da ayrıca konuşuruz zaten. Mutlaka bir kutu açılışı ya da böyle ilk izlenim videosu onun için de sizinle paylaşıyor olacağım bu kanalda. Şimdi kapatalım yavaş yavaş. 17 Pro Max. Ben geçeceğim. Neden? Turuncu benim en sevdiğim renk. Madem bu işi de yapıyoruz, trendleri takip edelim diye evet geçeceğim. Ama mesleğiniz bu değilse, işte inanılmaz bir iPhone sevdalısı değilseniz, en yeni telefonu kullanma takıntınız yoksa, işte o iPhone 11, 12 falan kullanmıyorsanız, belki 13 bile diyebiliriz hatta. iPhone'unuzu yenilemeye ihtiyaç yoksa diyeyim aslında. Bunlar ihtiyaç değil de hani ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Umarım da linç edilmem. Eğer böyle bir işte beklenti, telefonunuzu yenileme, güncelleme ya da işte bütçe ayırma, ayıramama gibi durumlarınızı kontrol edebiliyorsanız kesinlikle 17 Pro Max'e yani neden geçilmesin? Lüks segment evet ama bunları karşılayabiliyorsanız kesinlikle geçiş yapabileceğiniz bir telefon olmuş. Ben sevdim. Ellerde artık şöyle turuncu telefonları göreceğiz. Fotoğraf çekerken pardon dik tutayım. Dik böyle yatay fotoğraflarda çekebiliyoruz artık, söylemiştim. Bunları görmeye başlayacağız günlük hayattaki kullanımlarda.
Turuncu renk çok eleştirildi. Benim görüşlerim böyle. Bilmiyorum siz neler düşüneceksiniz. Bütün yorumlarınızı da okumaya gayret edeceğim. Umarım bu video ve bu konsept hoşunuza gitmiştir. Böyle hem ilk bakış videosu olsun hem de kendi düşüncelerimi böyle sohbet eder gibi size anlatabileyim istedim. Diğer videolardan farklı olarak. Ufak da bir ricam var sizden. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hatta yandaki zil ikonuna tıklayarak ben video paylaştığımda öncelikle haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımda da ki şu anda aşağıda kullanıcı adlarımı görüyorsunuz. Dikey içerikler üretmeye ve özellikle 16 Pro Max'e 17 Pro Max'i kıyaslamaya devam edeceğim. O yüzden beni oradan da takipte kalırsanız dikey içeriklerim için çok mutlu edersiniz. Bu konseptin farklı videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.